Değerli izleyenler, ikinci intibak Mayıs'ta. İlk intibak biliyorsunuz salgın nedeniyle biraz daha erkene çekildi ve 1000 TL, 900 TL, 1200, 1300, 1400 TL'lik maaşlar 1500'e çıkarıldı. Şimdi Mayıs'taki intibakta sıra. Mayıs'taki intibak için emekliler tabii ki belli bir maaş portföyündekiler yararlanacak ve onlar istifade edecek. İşte değerli izleyenler, ikinci intibak Mayıs'ta ve bu ikinci intibağı şu anda değerli izleyenler yayınımda izleyeceksiniz. Lütfen dikkatle izleyin ve takip edin. Ve kanalıma abone olmayı, videomu emekli kardeşlerinizle paylaşmayı unutmayın.
Unutulanları hatırlattığımız için ve hak eden bu geçimde, bu yaşamda ekonomimizin can damarı, yani bu zamı en çok hak eden emeklilerle ilgili bu haklı yayını gerçekleştirdiğimiz için mutluyuz değerli izleyenler. Emekliler, lütfen yayına başlamadan önce ufak bir hatırlatma yapmak istiyorum. Kanalıma abone olmanızı, sesimize daha çok güç katmanızı diliyorum. Sizler için bizzat çabalayan, kurum kurum görüşen ve oluşan gelişmeleri daha önceden haber veren kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videoma beğeni atıp destek olabilirsiniz. Çünkü sesimiz daha çok güçlü çıksın. Değerli emekliler, sizler için ilk intibakı müjdelediğimde herkes Ocak ve Temmuz'dan başka biz zam almayız, lütfen intibakı anlatma dediler. Şimdi yapılan sürekli maaş alımınızı gerçekleştiren bu zamda intibak tamamen intibaktır. Nisan ayında gerçekleşen durum da intibaktır. Özellikle düşük maaşlı emeklilerden sonra orta derece maaş alan emekliler için de start verilmiştir. Nisan ayında maaşları 900 küsürlerde 1000, 1100, 1200, 1300, 1400, 1500'e yakın maaşlarda 1450 gibi bunlara 100 ila 600 TL arasında zam yapılmıştır. Buradan ilan ediyoruz. Çalışma Bakanımız ve bizzat Sayın Hazine Bakanımız ve Cumhurbaşkanımız tarafından, Sayın Cumhurbaşkanımız tarafından açıklanan bu zamlar artık yürürlüğe girmektedir. Nisan ayındaki zam gerçekleşmiştir ve maaşlarda olacaktır. Şu anda hala bu zamı duymayan veya maaşına zam olmayacağını düşünen varsa artık yayınımızı dinledi, zammı öğrendi değerli izleyenler. Maaşlarınızla ilgili çeşitli sorular alıyorum. Bunlarla ilgili size cevaplara dönüş yapıyorum.
Evet, şimdi gel gelelim birinci intibaktan sonra ferahlayan bu emeklilerimizden sonra orta derece maaş bloğuna, yani emekliye göre diyorum. Bakın şimdi orta derece dediğim için benim bu maaşı orta ölçekli bir maaş olarak gördüğümü söyleyen çıkabilir. Hayır. Şimdi emekliler portföyünde orta derece veya orta dereceye yakın maaş alanlar var. Bunları açıklayacağım. Mayıs ayında emeklilik reformu çerçevesinde asgari ücretin altında maaş alan değerli emeklilerimizin de unutulduğunu asla düşünmeyin. Şimdi haklı olarak bana örneğin 1600 TL alan emeklimizden sistemli mesajlar geliyor. Tabii ki sizin çok aldığınızı ve bu pahalılıkta çok rahat ettiğinizi söyleyen yok açıkçası. Ama unutulmasın ki her şey bir süreç işi. Sizler için Mayıs ayında asgari ücret bandında veya 2000 bandına gerçekleştirilecek olan bir intibak yasası şimdiden hazır gibi. Özellikle maaşlarınıza yine 100 ila 600 TL arasında bir intibak gelecek. Mayıs ayındaki emeklilik açıklamasını, yani emeklilerle ilgili çalışmayı tamamen reforma döndürmek ve bu konuda gerçekten önemli bir yer bulmak isteniyorsa önemli bir açıklama gerekmekte. Özellikle Mayıs ayındaki bu intibak gerçekten büyük ses getirecek. Ve Mayıs ayındaki intibak 1600 TL'lik maaşı 2000 TL yapacak. 1700 TL'lik maaşı 2000 TL yapacak. 1800 TL'lik maaşı 2000 TL yapacak. 1900 TL'lik maaşı 2000 TL yapacak. Bu Sayın Cumhurbaşkanımızın, hükümetin emeklileri kazanma, yani ikramiye ile mest ettiği emeklileri durun bir yere gitmeyin, hala güvenceniziz mesajı olacak. Diyeceksiniz ki 2000, 2100, 2200, 2300 ne olacak? Hemen anlatmak istiyorum. Bu banttaki maaşlar 2000 TL'lik maaş asgari ücrete entegre edilecek. 2100 TL'lik maaş asgari ücrete entegre edilecek. 2300 TL'lik maaş asgari ücrete entegre edilecek. Ama 2300 TL alan bize sitem edebilir. Burada ben de biraz muallaktayım. Şöyle ki 2400, 2500, 2600, 2700, 2800, 2900 TL alanların 100 ila 150 TL arasında bir orantılı intibaka tabi tutulacakları söylenirken buna 2300 de eklenebilir. Çünkü 2300'e 24 veya 50 TL ekleyerek asgari ücreti entegre ettik, intibak yaptık dersek haksızlık etmiş oluruz. Bu yüzden 2300 TL'nin de 2400, 2500, 2600, 2700, 2800 ve 2900 bandında ki gibi değerlendirilerek 100 ila 150 TL arasında bir intibak adımına tabii ki karşılaşacaklar. Değerli izleyenler, Nisan ayı ve Mayıs ayı bir yaz mevsiminin müjdesicisidir. Yani bir müjde kapısıdır. Bu müjdecisi olan bu aylar bereketi timsal eder. Yani bir müjde duyurur. Yazı müjdeler, bereketi müjdeler, sıcaklığı müjdeler, doğanın canlanmasını müjdeler. İşte bu da emeklilerin canlanmasını müjdeleyen birer zam fırtınalarıdır. Emeklinin maaşının yarısı kadar eğer bir yerde sürekli maaşına entegre edilen bir zamma kavuşuyorsa, bırakın bunu intibak olarak adlandıralım. Bu adlandırdığımız intibakla emekli gerçekten rahat edecek. Emekli mest olacak değerli izleyenler. Değerli izleyenler, emeklilerin maaşlarında yepyeni bir dönem başlıyor. Emeklilerin maaşlarında kısacası artık ücretler seviyesine yaklaşan bir maaş portföyüyle karşı karşıyayız. Ayrıca memur emeklilerinden olanca soru alıyorum. Diyorlar ki hep bahsettiğim emekliler memur emekli bandının aşağısındaki emekliler. Ben de soruyorum ki 2500, 2600, 2700, 2800, 2900 alanınız da var. İşte bunlar mühim adımlar. İşte bunlar önemli adımlar. İşte bunlar ciddi adımlar değerli izleyenler. Yepyeni bir dönemde bu güzel adımları her zaman söylemek, anlatmak bizlerin vazifesi olmalı. Sorumluluğu artan bir emekliyi ırak kılmak, toplumsal durumu bunamaya veya buhranlığa, can sıkısına ve üzüntü rüzgarına sevk eder. Oysa ki çocuklarına örnek olacak ve gençlere bu konuda önderlik edilen bu tecrübeli kesimin G7 ülkeleri gibi gezen, kültürel akışını, tecrübelerini paylaşan bir kesim haline getirmek hiç de zor değil. Artık suyu Akışına bırakalım. Yani hak eden emekliye bu şekilde zam yağmurunu tutalım. Ve emekliye yapılan her adım ülkeye bereket olarak geri dönecek. İşte değerli emekliler, iyi ki varsınız. Değerli emekliler, sizlerin düşüncelerini ve her türlü sıkıntılarınızı buradan ifade etmek başlıca vazifemiz.